Herkese merhabalar. Bugün İzmir'deyiz. İzmir'de Gençlik ve Spor Bakanlığı Alsancak Gençlik Merkezi'ndeyiz. Gençlerle, onlarla birçok sohbetler edeceğiz ve neler yapıyorlar ona bakacağız. Beni takip edin. Evet, şimdi nereden başlayalım? Asansörle mi çıkalım, merdivenle? Tabii her zaman olduğu gibi merdivenle çıkacağız. Her katı inceleyeceğiz. Gelin lütfen. Hemen burada renkleri zaten görmeye başlıyorsunuz. Bakın renkler, tasarımlar hepsi gençlik enerjisi veriyor. Daha bitmedi. Yukarıya çıkalım bir de. Evet, şimdi bakalım neredeyiz? Etkinlik ve spor salonunun olduğu yerde. Yani şöyle bir dönelim hemen. İşte Alsancak Gençlik Merkezi'ndeyiz. İlk gideceğimiz yer Deneyap bölümü. Bir baskın yapalım bence. Bakın robotik çalışmalarını yapmışlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sevgiler, saygılar. Gençler nasılsınız, iyi misiniz? İyi pazarlar demek istiyorum. Ee, sayın eğitmenimize de ismini sormak istiyorum.
İsmim Fatih Hocam.
Fatih, Fatih Bey merhabalar.
Merhabalar.
Böyle dersinize girdik. Bir mahsuru var mı?
Estağfurullah, buyurun hocam.
Ee, Gençlik Merkezimizi çünkü tanıtmak istiyorum herkese. Ee, burada gördüğüm kadarıyla çalışmalar yapılıyor. Ne çalışmalar yapılıyor efendim?
Küçük bir bilgi verebilirim hocam.
Lütfen.
Burası e, robotik kodlama dersi. Bugün gençlerimizle birlikte siyah bir çemberin içerisinden çıkmadan sürekli aynı çemberin içerisinde dönebilecek bir robot yapıyoruz.
Evet.
E, renk sensörlerimizi kullanarak robotun e, farklı yüzeyleri algılaması üzerinde bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Daha tabii yarısındayız ama küçük bir örneğimiz var.
Evet.
Daha tamamlanmamış durumda. E, çalışan örneğini bir deneyebiliriz.
Buradaki arkadaşlarımız tasarladı.
Tabii ki. Evet.
Parçaları birleştirdiler. Bütün o e, komutu da yüklediler ve şu anda gördüğümüz e, tasarımı bakalım verilen komutu e, uygulayabilecek mi?
Evet.
Buyurun lütfen.
Siyah rengi gördü, dönüşünü yaptı. Aynı şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Çocuklar inanılmaz. Burada yaptıkları tasarımlarla hayatımızı kolaylaştıracaklar. Bugünün çocukları yarın bizim geleceğimiz. O yüzden Gençlik Merkezi'ne herkesi, tüm gençleri davet ediyorum. Evet, şimdi biraz da sanat diyelim ve sanatımızı icra eden gençlere bir konuk olalım. Evet, kolay gelsin efendim. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Neler yapıyorsunuz burada hocam?
Atık malzemelerle değişik çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Hem atık malzemelerimizi değerlendirmiş oluyoruz hem de doğada, doğaya da zarar vermemiş oluyoruz.
Evet, doğadaki bütün atık malzemeleri tasarlayıp burada bir sanat eseri haline getiriyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Çünkü evet, tasarlayıp e, evet, farkındalık oluşturuyoruz insanlara.
Evet, bakar mısınız efendim? Bakar mısınız? Neler var burada, neler? Olmaz demeyin, her şeyi yapabiliriz. Ee, bu tür dostlarla hayatımıza değer de katabiliriz. Evet, mesela bir maske tasarlayabilirsiniz. Beni şımartmak için bir hazırlıklar da yapılmış zannediyorum. Nasılsınız arkadaşlar? İsim neydi? Murat. Murat Bey.
Süleyman.
Süleyman Bey, merhabalar. Hayır inşallah beni mi çiziyorsunuz diyeceğim ama benden başkasını da benzemiyor gibi geliyor. Sizler de burada e, hem sanat icra ediyorsunuz ama benim çizerek de şöyle göstereyim. Bu benim e, diyet yapmadan önceki halim. E, bu da efendim sakal ve bıyık bıraktıktan sonraki halim. Gördüğünüz gibi. E, saç da ekelim mi? Artık bu resimlere bakarak siz karar verin. Ekeyim mi arkadaşlar? Şöyle saç ve ekimi yapayım mı? Ne dersiniz?
Bence böyle de yakışıyor. Bence.
Değil mi? Daha iyi. Daha iyi. Zamandan kazanıyorum. O yüzden saç ektirmiyorum. Ee, ellerinize sağlık. Valla beni şımarttınız. Şöyle bir hatıra fotoğrafı verelim o zaman. Ama buradaki eserleri de gördüğüm zaman onlar da her biri birbirinden çok güzel. Çünkü e, hem atık malzemeleri değerlendiriyoruz, hem geri dönüşüm yapıyoruz ve bunları bir sanat eseri haline getiriyoruz. Mesela burada basit bir tasarım bile görünse e, çok güzel bir hayal gücü var. Sanki İspanyol e, o hikayelerinde bahsedilen çizgi filmlerde gördüğümüz farklı bir tasarım. Sanat sadece hissettiğinizi etrafa yansıtmak. Gördüğünüz gibi burada gençlerimiz de aldıkları eğitimle e, mükemmel dokunuşlar yapıyorlar. Müsaadenizle. Şimdilik bay bay. Evet, gençlerimizi gördünüz. Sanat bambaşka. Onlara imkan sunmamız lazım. O işte o imkan da bizim gençlik merkezimizde Alsancak'ta bugün e, yeşeriyor. Şimdi bakın çok özel bir yere gidiyoruz. Karnı acıkan var mı efendim? E, tatlı isteyen var mı? Bence var. O zaman şimdi bir şeyler yapmaya. Yani gençlerle mutfağa gidiyoruz, mutfağa. Gelin benimle. Koku. Koku geliyor, koku. Kokuyu takip edin. Böyle zamanlarda kokuyu takip etmeniz en doğru karar olacak. Çünkü şimdi mutfak sanatlarına gidiyoruz. Mutfak sanatlarında Aldım kokuya göre. Lezzet her yerde ve bakalım neler yapılıyor. Ver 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 ver. Hiç sorun değil. Bellissimo. Arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün neler yapıyoruz? Hemen sizlerden duymak istiyorum. Ee, brownie kurabiye. Evet, enfes görünüyor. Evet, burada gençlerimiz aslında yaptıkları e, tamamen sevgilerini dahil etmek. Tabii sevgili eğitmenlerimizin sayesinde çok da profesyonel efendim dokunuşlara sahip oluyorlar. Şaka bir yana ama biz artık televizyonda gördüğümüz bu e, yemek yarışmalarından çok etkilenir olduk. E, şöyle bir gezmek istiyorum izninizle. Ama bu İtalyan havası da hoşuma gitti. Hiç belli olmaz. Keşke biraz da saç, peruk vesaire taksaydık diyorum. Ama şöyle de gezmek istiyorum. Evet efendim, sizlerde ne var?
Ceviz kurabiye.
Evet, cevizli kurabiye. Cevizli kurabiye. Ee, mükemmel görünüyor. Ee, burada tabii cevizli kurabiyenin şöyle bir bakmak istiyorum. Bunları hep hazırlıklarını önceden yapıyorsunuz sanırım. Ee, kontrolleri yapılıyor. Aslında yemek tamamen hem gençler için e, kendi kendine, çünkü yetebilmek çok önemli efendim. Hazır yemeklerde kendi kendimizi yapabileceğimiz yemekleri öğrenmekte de fayda var.
Ee, Burada da önemli olan gençlerin birbiriyle kaynaşması, yeni tarifler öğrenmesi.
Hı hı. Ve biraz da göbekleri.
Evet, biraz da yemek. <laughs>
Ay Allah. Ondan sonra da hadi gel bakalım yaz geldi, diyet, öyle diyoruz. Ve tabii ki şimdi eldivenimi isteyeyim. Eldivenler lütfen. Teşekkür ederim. Evet, çünkü ben dokunuş yapmadan duramayacağım biliyorum. Ee, sizler de biliyorsunuz efendim, son dokunuşlar bizim için çok önemli. Şimdi poğaça ile ilgili bir dokunuş mu yapsak acaba? Evet, burada poğaçalar yapılıyor. Bakın şeklinden belli. Onlara ben de bir şekil vermek istiyorum. Evet, hamurumuzu iyi açtık mı? Hani derler ya böyle şu kıvamda olacak, kulak memesi kıvamında olacak. Doğru mu efendim? Evet, ne yapıyoruz? Hemen bastırıyoruz. İyice açıyoruz. Hemen buraya da birazcık lütfen. Mükemmel. Hop. Yaymadım. Kendi içinde böyle bir şey yaptım. Bu da benim şeklim olsun. Olur mu? Bir mahsuru var mı efendim? Kendim koysam. Artık şimdi kendim yaptım ya, benim gibi çocuk kadar, çocuklarım kadar değerli. Şöyle hemen şeklini veriyorum. Bakın ne yapacağız? Hemen dokunuşlarla kendimiz değer katacağız. Yaklaşın lütfen.
Ama benim gezecek daha çok yerim var. Bunu hemen size veriyorum. Çünkü gençlik merkezimiz e, gençlerle dolu ve onların tasarımlarını, hayal güçlerini geliştirecek çok alanımız var. Efendim teşekkür etmek istiyorum. Yaklaşık kırk beş dakika sonra buradayız ve tatlarımızı yiyor olacağız. Hadi bakalım şimdi gezmeye devam.
Selim Bey, bu kapıdan herkes giremez.
Ben girerim sevgili ses. Bir dakika. Ee, <laughs> bir, iki, üç, dört. Ama şifreyi bulmam lazım. Ne olabilir, ne olabilir? Bir dakika ya.
Ben biliyorum ama söylemem.
Bu sefer çapraz alsak o da olmadı. Şimdi buradan alsak o da olmadı.
Ne oldu? Bulamadınız mı?
Ee, bir tarihle ilgili bir şey midir acaba? Veya mesela bir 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 o da olmadı. iki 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 o da olmadı.
Bu kapıdan o kadar kolay giremezsiniz.
üç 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 üç. Ya biri olsa da <laughs> çocuklar açan bilen var mı? Siz söyleyin bana lütfen. Hı? Hah, açıldı ama kendisi açıldı. Merhabalar. Selam. Vallahi iyi ki açtınız çünkü e, şifreyi bulamadım. Şifreyi bir öğrenebilir miyim?
E, şifremiz tabii ki e, İzmir'in Kurtuluşu.
İzmir'in Kurtuluşu yani bin dokuz yüz yirmi iki. Evet.
Evet, buyurun.
Evet. Mükemmel açtık ve girdik.
Hoş geldiniz.
Efendim, ha orada izleyiciler var. Kolay gelsin. Rahatsız etmeyelim. Rahatsız etmeyelim. Teşekkür ederim kapıyı açtığınız için. O, burada gençlere bir akmak istiyorum izninizle. Evet, o oyunlar başlamış. Dinamizm, heyecan. Evet, e-spor çok önemli. Çünkü zamanı yakalamak lazım. Hanımlarımız da var burada. Oo, süper takımlar. Şöyle bir izlemek istiyorum. Araya girmek istiyorum ama müsait misiniz yoksa çok mu heyecanlı? Hı?
Müsait.
Hı? Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Çok şaşırdım şu an.
Bir? Yoksa çığlık atmak mı istediniz beni görünce? Yine mi? Mesela nasıl bir çığlık atardınız? <laughs> Gelin gelin yanıma. Efendim e, siz şöyle bir çığlıkları izleyin. Bize hemen sohbete başlıyoruz. üç, iki, bir ve açın lütfen. <laughs> Ya öyle. Ama e, önemli olan burada sevinç çığlıklarını sizlerle atmak. İyi ki varsınız. E, genelde e-spor takımlarında aslında kadınlarımızı görmek e, çok da mümkün olmuyor ve şaşırttım şu anda açıkçası. Ama sizlerden duymak istiyorum. E, burada olma sebebiniz, e, Alsancak Gençlik Merkezi'nde e, burada neler yapıyorsunuz? Nasıl başladınız? Bunları kısaca bana bir anlatır mısınız?
E şöyle, açıkçası benim e, abim olduğu için ben bu oyun deneyimini daha önce tatmıştım. E, onun sayesinde böyle yavaş yavaş başlayaraktan daha böyle hani iyi ısınaraktan öyle deneyimledim.
Ve ondan sonra bugünlere mi geldiniz?
Yani evet, kendi kendine ilerledi deneyimim.
Ee, peki siz ne söyleyeceksiniz bu konuda?
Ee, şöyle, benim en azından e-spor maceram arkadaşlarımla kesinlikle başladı. İnternet kafelerde başladı. Ufak tefek turnuvalarla.
Tabii belli bir saat aslında burada geçiyorsunuz. Çok uzun süreler geçiriyorsunuz. Ama burada e, tabii ki e, her türlü desteği alıyorsunuz. Çünkü saatlerce bilgisayar başında olmak aslında fiziksel olarak da hareketlilik de gerektiriyor. E, Ve psikolojik olarak da aslında destek alınması gerekiyor. Bunları da e, verdiklerini biliyorum. Ama şurada oyunları görüp de oynamamak mümkün mü? Hanginiz bana e, oyna diyeceksiniz? Söyleyin. Hemen birine geçeyim. Geçeyim mi? Geçeyim. Hadi müsaadenizle. Bana hemen yardımcı olun. Neredeyim? Kimim?
Şimdi şöyle başlayabiliriz.
Evet. Tamam.
W A S D klasik kontroller, mouse burada.
W, W A S D, W A S D.
<laughs> Tabii ki klasik kontroller, evet.
Unutmayın W A S D. Evet, W A S D.
Ee, normal mouse sol tık, saldırı sağ tık, silah dürbünü şeklinde devam edebilirsiniz.
O da ha bu silah dürbünü.
Geleni vuruyorsunuz.
Of of of.
Ee, maç deathmatch yani ölüm kalım savaşı demek oluyor.
Gelini vuruyoruz, gideni vuruyoruz.
Önünüze geleni vuruyorsunuz. Burada takımlaşma yok.
Evet. Kim gelecek şimdi bana? Kulaklık takalım mı? Takın kulaklığı. Evet. Hop. Allah!
Evet.
Oh!
Güzel.
Fena değil.
Solda dikkat. Sola, aa, buradan çıkarken bu iki kapına dikkat çıkın. Sola doğru, tam sol.
Ah, ah, bıçaklılar.
Aa! Vallahi şurada hissettim. Burada hissettim yani. Tamam. Arkadaşlar kolay gelsin sizlere. Bana hediyeniz mi var yoksa? Ha. Bakalım hediyemiz de varmış. Oo, bu güzel tişörtü bir deneyimlemek isterim. İzninizle efendim. Evet. Nasıl oldu? Beğendiniz mi?
Harika, çok güzel.
Mükemmel. Aklımda bir soru var. Lütfen bunu e, cevabını istiyorum. Çünkü saatlerce bilgisayar başında durmak. Her anne babanın, ebeveynin hep aklındaki soru. Çocuğun mesela fiziksel ihtiyaçları olsun. E, psikolojik olarak mesela etkilenmesi. Bununla ilgili ne tür çözümler var?
Gençlik merkezlerimizde bu e-spor eğitimleri uzman kadrolar tarafından veriliyor. İşin psikoloğu, işin fizyoterapisi, işin beslenmesi tarafında çok ciddi anlamda gençlerimize destek veriyoruz.
Evet. Bu çok önemli.
Aileler bu konuda kesinlikle işleri rahat olsunlar.
Hı hı. İşleriniz rahat olsun. Mükemmel. Sizleri alkışlıyorum. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hadi bay bay. Şimdi kokular geliyor, kokular geliyor. Kokuların olduğu yere gidiyoruz. Hadi gelin. Evet. <laughs> Hazırlıklar tamam. Kokular mis, mükemmel. Efendim şöyle bir gelin, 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 gelin. Hepsini görmek istiyorum burada. Ama her birinden tatmak istiyor insanlar. Elinize sağlık demek istiyorum. Bu arada azalmışız. Her gelen yemiş, gitmiş. Her gelen yemiş, gitmiş. Tabii beni de beklememişler. Bakalım sıcaklığına. E, gayet güzel, gayet güzel. Bunu da bana hazırlamışlar sağ olsunlar. E, teşekkür ederim. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çünkü ben artık daha fazla konuşamayacağım. Bunları ısırmaya başlayacağım. Hı. Sizlere de efendim kusura bakmayın, canınız çekiyor olabilir. Eğer istiyorsanız gençlik merkezimize gelin. Çayımız var, kahvemiz var ve her türlü efendim gereksinimimiz burada. Çünkü biz gençlik merkezinde tek bir amacımız var. Sizlere mutluluk vermek. Bekliyoruz izninizle. Hadi bakalım. Bay bay arkadaşlar.
Oo Selim Bey, afiyet olsun.
Efendim sevgili ses.
Nasıl olmuş? Hani bize yok mu?
Vallahi sana tamam vereceğim ama önce ben biraz yiyeyim. Gerçekten çok keyifli olmuş. Ellerine sağlık gençlerimizin. Hmm. Dur dur biraz beni konuşturma ne olur. Ah tamam sen bunu al. Al. Tamam. Gerisi sende. Hadi bakalım. Şimdi beni meşgul etme. Çayımı kahvemi hazırla, geliyorum oraya. Selamlar, selamlar, selamlar. Selamlar. O tarafta. Hadi gelin. Oo. Burası da kalabalık, hemen şöyle dön. Bu bir baskındır efendim. Özür dilerim, araya giriyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkese merhabalar demek istiyorum. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, araya girdik ama şu anda ne yapıyorsunuz merak ettim.
Şu anda sağlıklı beslenmeyi konuşuyoruz.
Evet.
Fonksiyonel tıp bakış açısıyla sağlıklı beslenmeyi gençlerimize anlatıyoruz.
Evet.
E, çünkü biliyorsunuz gençlik bizim için çok kıymetli ve iyi beslenmek de hayatımızın bütün için çok kıymetli.
Aynen aynen. Ben de aslında dinlemek isterim. E, hatta uygulamak isterim. Çünkü bazen dinliyoruz dinliyoruz ama uygulama fırsatımız olmuyor. Ne güzel burada gençlerle beraber. E, ama söz ben de diyete de başlayacağım. Doğru beslenme en önemlisi değil mi?
İyi yaşamak için kaliteli beslenmek çok kıymetli.
Gördünüz. Evet sevgili Ege, senin tasarımları da gördüm. Mükemmeldi. Efendim ne istiyorsunuz? Buyurun.
Ben kitaplarınıza imza istiyorum.
Kitaplarıma imza istiyorsunuz. E tamam, şımartılmayı seviyoruz biz de. Olur, veririz, yaparız.
İmzalarsanız çok sevinirim.
Evet, teşekkür ederim. İyi günlerde, güzel günlerde okuyun diliyorum. Evet, burada kütüphanemizde, gençlik merkezimizde kitaplar okunuyor ve burada çok özel anlar paylaşılıyor. Şimdi gezmeye devam edelim. Kolay gelsin. Selamlar. Biraz sonra geliyorum. Sağ olun.
Wow, wow. Vallahi muhteşem. Ya süperdi. Yani elinize, emeğinize, aklınıza sağlık. Hadi bakalım. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Bunu da göstermeden geçemeyeceğim. Ne olur gitmeyin o tarafa doğru. Gelin gelin. Yani Alsancak Stadyumu'nun bu güzel yeşilini, bu sahadaki o güzel dokuyu gördünüz ve dinlendiğiniz bir köşe hayal edin. Evet, bu gençlik merkezi çok özel Alsancak'taki. Çünkü her şey size özel. Kendi özel köşenizi buluyorsunuz, kitabınızı alıyorsunuz, çayınızı, kahvenizi ve manzaraya odaklanıyorsunuz. Bundan daha güzeli var mı? Her şey gençler için. Evet, Gençlik Merkezi'nde gezmeye devam edelim. Çünkü biraz da ruhumuzu etkileyecek müzik alanına gidelim. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç, son, iki, üç.
Bugün bütün güzel duyguları Alsancak Gençlik Merkezi'nde hep beraber tam buramızda hissettik. Çünkü onlar genç, onlar bizim geleceğimiz ve onlar burada bizim geleceğimizi inşa ediyorlar. Sizleri seviyoruz, onları seviyoruz, hepinizi seviyoruz ve Gençlik Merkezimize bekliyoruz. Haydi bakalım.